Mardin bu hafta rengarenk bir şenliğe ev sahipliği yapıyor. Bu yıl yedincisi düzenlenen Uluslararası Uçan Halı Çocuk Festivali, dünyanın dört bir yanından gelen sanatçıları ve çocukları bir araya getirdi. Her Yerde Sanat Derneği ve Sirkane işbirliğiyle organize edilen festivalin açılışı, farklı ülkelerden müzisyen ve sirk sanatçılarının katıldığı coşkulu bir kortej yürüyüşüyle yapıldı. Diyarbakır Kapı Mahallesi'nden başlayan ve Mardin Cumhuriyet Meydanı'na kadar süren yürüyüş, akrobatik gösterilerle adeta bir görsel şölene dönüştü. Festivalin coşkusu, Mardin Müzesi'nin tarihi atmosferinde çocukların neşeli şarkıları ve sirk sanatçılarının nefes kesen gösterileriyle devam etti.
I have traveled on the land. She just listens to me. His music means more to me than any other.
Festivalin kurucu başkanı Pınar Demiral, bu yılda hedeflerinin büyük olduğunu belirtiyor.
Festivalimiz bu yıl çok renkli geçiyor. 20 ülkeden 50 sanatçımız ve yerelden de yaklaşık bir 30 tane gencimiz, çocuğumuzla beraber 80 kişilik büyük bir ekibiz. Festival 1 Eylül'de Mardin Müzesi'nde ve 1. Cadde'de yapılan yürüyüşle açılışı yapıldı. Şimdi yarından itibaren ilçelere doğru hareket ediyoruz. Genel olarak festivalimizin gittiği yerler çocukların böyle etkinliklere katılamadığı yerler. Dünyanın her yerinden gelen sanatçılar buradaki çocuklara hizmet etmek için gönüllü olarak geliyorlar. O yüzden enerji çok yüksek. Festival 1 Eylül'de başlıyor, 10 Eylül'de tamamlanıyor. Festival kapsamında çocuklar için çok farklı çeşitli sanat atölyeleri var. Yine bunları uluslararası sanatçılarımız veriyor. Bu 10 gün içerisinde farklı ilçelere gidiyoruz. İlçelerde renkli yürüyüşler yapılıyor. Müzik, dans, sirk, akrobasi, ateş gösterisi, cambazlar, dansçılar, birçok ülkeden sanatçılarımız çocuklara böyle bir gösteri hazırladık. Her yıl yaklaşık 8-10 bin, 8 bin 10 bin arası katılım oluyor. Bu yılda 8 bine yakın çocuğun katılmasını bekliyoruz.
Festival bir hafta boyunca devam edecek. Müzik, dans, sirk, akrobasi ve ateş gösterileri gibi birbirinden farklı sanat atölyeleriyle çocuklara unutulmaz anlar yaşatacak olan festival, 10 Eylül'e kadar Mardin ve çevresinde sanatın ve kahkahanın merkezi olacak.